Selam, ben Kaan. Bugün sizlerle o geçen tırmanma oyunumuza devam ediyoruz. Videodayım falan. Okey? Anladın? Ben ne? Sessiz ol, okey? Çok konuşma. Videodayım çünkü. Şimdi gidiyoruz. Buraya gelmek için canım çıktı. İlk kez denedim neredeyse. 3-4 kez denedim. Ve çoğunluğu da bayağı eğlendirmiştim. Burada büyük boşluklar tabii ki düşmeyeceğim. Merak etmeyin. Sana doğru geldim. Düşmek de istemem. Şimdi bak. Bunun arasında boşluk var ya. Bunu nasıl atlayabilirim ki? Hah, tamam. Çok şanslıyım yalnız düşmüyorum ki. Ben çünkü buraya kadar bayağı düştüm. Ve çoğunluğu da iyi ilerledim. Ha, tamam, buradan mı? Yalnız orada cidden buraya ilk defa geliyorum. Buraya hakkında fikrim yok. Şimdi burada TNT var. Orada kaydırma ve düşmek de istemiyorum. Her an bu konuda cidden çok sinirim bozdu. Şimdi ben buraya gelmek için bayağı bir uğraştım. Aa! Buradan da zıplayacağım söyleme bana. Hah, tamam, iyi. İyi de yatak merdiveni mi yapacağız? Aa, umarım yaparım. Buradan hızlı mı kullanmam lazım? Aa, tamam. Tamam, yatak merdiveni nereden nereye? Yok, oraya mı? Ama iyi de bakacağım. Tamam. Karşıya mı? Tamam, hızlı ayarla. Biraz daha. Aa! Let's go, let's go, let's go, let's go. Yes, tamam, yaptım. Şimdi yatak merdiveni. Çok zorlayıcı bir şey olmasa gerek. Evet. Aa, yalnız bu boşluktan düşersem direkt geliyorum. Burada taş var. Çıktı mı tamam. Aşağı mı? Ha. Hayır. Ya. Tamam, neyse, yeniden yapabiliriz. En azından tamamen düşmedim.
You won't make it. You're a weak kid.
Ya boş boş konuşuyor abi. Bir konuşuyor. Ya zaman
You will never make it to the top. Just go back down.
geri dönmelisin falan diyor ama boş ver. Hayır! Ya o zaman. Bu çok sinir bozucu. Yani oyunu cidden yapamıyorsunuz. Ama ben bu sefer cidden üstlere vardığımda cidden yavaş gideceğim artık. Yani artık bu hıza bir yavaşlık vereceğim. Yoksa cidden vallahi şu diyor. Diyor. Şimdi hemen buradan gidebiliyorum değil mi? Evet ama ben buradan gitmeyeceğim. Lütfen ben bu arabadan gideceğim zaten.
Tam bakın herkes çıkış olarak bunu biliyor. Ama yani herkes buradan gidiyor. Benim yaptığım gibi. Kim gidip oradan dolanıp dolanıp oradan bulacak, onu yapacak, bunu yapacak, bunu yapacak. Çok olmadan da bakın geçemiyoruz neredeyse. Çok buglu bir oyun. Ne diyorum? Tırmanamıyoruz yani. Tırmanma mekanizması çok kötü. Tırmanamıyorsunuz. Ve bazı yerlerde de mecburen tırmanma şeyi geliyor. Bu da sinir bozucu. İlk o oraya kadar hızlı gideceğim ama ondan sonra yavaş gideceğiz. Video kaç dakika sürerse sürsün vallahi umurumda değil. Hızlı olmamız lazım. Burada bir yerde yatak da vardı ya. Biraz daha yüksekteydi diye biliyorum. Ama abi aşağıdaydı ya. Değil mi? Bakalım büyük ihtimal aşağı. Dur ya, bu da vardı diye biliyorum ama. Buralarda değil anlaşılan. Bizim... Aa dur. Şeyin yanındaydı. Heh, o metal şeyin yanındaydı. Dur. Üstte yerde olacak o yatak. Buralarda bir yerde olması lazım. Nerede ya, Allah Allah. Neyse bulamadım. Neyse. Bir önce altlarda olması lazım. Siz bakın etrafınıza. O yatağı bulursanız hemen üstünüz gitmeyin çünkü siz bayağı bir üstte oluyor. Tamam, şimdi oralara geldik sayılır. Ama olsun, ben yine de hızlı gitmem lazım. Oraya kadar hızlı gideceğim cidden yani. Çünkü bayağı da zor bir oyun bakın. Ben daha bugüne kadar bu kadar ilerleyebildim cidden yani. Çok sinir bozucu. Orada buradan buraya rahatlıkla zıplayabilirsiniz. İstiyorsanız deneyin yani. Ama bu olmazsa zıplayabiliyorsunuz bakın bu şekilde. Geçebilirsiniz de çok rahat ama ben şimdi oradan oraya yine zıplamayacağım. Çünkü ben geçen onu yaptım ve düştüm. Ve ben bir daha düşeceğim korkusuyla yapmayacağım. Dolaşacağız ama bunu yapmam ama zıplayabiliyorum. Yani zıplayabiliyorsanız yapın oraya. Evet, zıpladım. Ben çok risk aldım ama kimse benim kadar risk almaz bu arada. Çok riskli bir şey aslında bunu yapmak bile. Hatta oğlum buraya çıkmak daha riskli bir şey işte. Ya koşmayın işte bak. Yalnız bu rayda mecburen koşacağım. Tamam, bundan sonra hızlı koşabilirim zaten. Belli bir kısımlarda yavaş koşacağım. Çünkü çok hızlı koşunca da çok kötü. Ama o yatağı ben nasıl tutturabilirim ki ya? O yatağı tutmak çok zor.
You will never make it to the top.
Ya, bir konuşuyorlar.
Just go back down. Why are you even trying anymore? All you do is fail.
You won't make it. You're a weak kid.
Çok gıcık konuşuyor abi ya. Ben buna gıcık oluyorum.
You will never make it to the top.
Ben buradan böyle hiç çalışmayacağım bile.
Just go back down.
Cidden.
Why are you even trying anymore?
Hatta ben bile yapmayacağım.
All you do is fail.
Buradan da düşmek istemiyorum. Zaten düştüm az önce galiba. Değil mi? Bir daha aynı şeyleri yaşamak istemem. Bunun için çok dikkatli ilerliyorum. Bakın önüme bile bakıyorum artık. Hayır ya abi, bu oyun bozuk. Bana ne? Bana ne? Oyun bozuk. Ben bu oyunun cidden videosunu çekmeyeceğim bir daha. 40 dakika sürecek çünkü baksana. Tamam, tek el. Hiç yavaşlatmıyorum. Konuşmayacağım arkadaşlar. Video için hiç konuşmayacağım artık. Bu oyunu için. Ben oyun şeyine gidiyor, eğlencesine gidiyor herhalde. Sürekli geberip geberip duruyorum aynı yerde. Bunun için ben susuyorum vallahi. Takılmadı değil mi? Vallahi takılırsa bu sefer cidden tablet kıracağım ha. Bu ne biçim bir şey abi ya? Bu ne biçim bir oyun? Geçemiyorum ya. Şaka mı bu? Bu sefer hiç yavaşlamayacağım bu arada. Yatak nerede lan? Heh, bu işte. Bu. Zıpla hop. Bay bay. Hop. Geldim direkt buraya. Ya! Bak vallahi oyunu bu yerde. Yani cidden oyunu ne yapacağım biliyorum ben. Şikayet edeceğim ya. Bu kadar da olmaz abi ya. Daha yaşayacaksan cidden şikayet edeceğim ben. Ve burada bu oyun bir daha videosu hiçbir şekilde gelmiyor. Belki 1000 abone olursam çekerim diye düşünüyorum. Zaten bu oyun zaten çok da mantıklı bir mükemmel bir oyun olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok gıcıkça bir oyun. Ve bunun fanları varsa cidden ben sinirim bozuluyor bu sefer. Ve bu oyunu mükemmel diyenler cidden yani artık yani onlar deli diyecek kadar var. Tamam oyun eğlenceli şey. Oyunu oynayabilirsin. Yükseğe çıkmak eğlenceli sana göre. Ama bana göre hiç abi bak görüyorsun. Ne oluyor? Ben bu oyunu kapatıyorum abi videoyu.